Abi bu maçta 15 kill alırsan bu videona toplamda 15K beğeni geldi.
Oha, 15 kill. Ve şu an bilmiyorum kardeşim. Alabilirim, almayabilirim. Zor benim için zor. Zor, evet.
<laughs> Biliyordum böyle bir cevap vereceğini. O yüzden bu görevi söylemeyecektim. Neyse başka görev yap sen. Bota vur. <laughs>
Kardeşim yapacağım. Görevi yapacağım. 15 kill alacağım. Beğeni istemiyorum. Eline sağlık yazsalar yeterli. Kardeşim 14 killim var şu an. Son kişiyi de vuracağım şimdi. Ulan var ya gözümün önünde. Ya hak. Oy. <laughs>
Hile. Hile. Ya nasıl yaptın, senin gibi bot yapamaz böyle bir şey.